Merhaba arkadaşlar. Geçen ders yazılım kavramından bahsetmiştik. Yazılım neydi? Bilgisayarın içindeki program, oyun ve uygulamalardı. Bunların çeşitlerini öğrenmiştik. Bugünkü konumuz da donanım. Donanım da çok çok önemli. Diğer ismiyle hardware diye de geçebilir veya bileşenler diye de geçebilir. Bilgisayarın bileşenleri, yani bilgisayara bağlanan tüm parçalara, elle tutulan, gözle görülen tüm parçalara biz donanım diyoruz. Hemen örnek verecek olursak klavye, fare, ekran gibi dış donanımlar var. Dış donanım ne demek oluyor? Kasanın dışına bağlanan, kasanın dışında bilgisayara kabloyla bağlanan veya kablosuz da olabilir tabi. Kabloyla veya kablosuz olarak bağlanan donanımlara dış donanım diyoruz. Bir de iç donanım var. Onu diğer dersimizde anlatacağım. Kasanın içindeki daha önemli hayati parçalardan oluşuyor. Hemen dış donanım deyince aklımıza ilk gelen donanım tabii ki fare ve klavye oluyor arkadaşlar. Fare bilgisayarın imlecini hareket ettirmemizi sağlayan kablolu veya kablosuz olabilen optik veya lazer fareler bulunmaktadır arkadaşlar. Eğer farenin altından ışık çıkıyorsa bu optik faredir. Eğer ışık çıkmıyorsa lazer faredir arkadaşlar. Değişik fare çeşitleri de var ama biz hala normal standart altından ışık çıkan fare kullanıyoruz arkadaşlar. Peki klavye ne demek? Bilgisayarımıza bilgi girmemizi sağlayan daktilo benzeri donanımlardır. Bunun da çeşitleri var. Şöyle geçiyorum. Q ve F klavye olarak ikiye ayırabiliriz. Q klavye sol üstteki ilk harfi Q ise Q klavye oluyor. QWERTY diye başlıyor. Biz Q klavye kullanıyoruz. %90-95 Q klavyeye alışmışız. Çünkü ilk aldığımızda bilgisayarları ilk aldığımızda karşımıza çıkan klavye Q klavye olduğu için biz de ona alışmışız. Aslında Türkçe klavye F klavyedir. Alttaki klavye düzeni, yani harflerin düzeni ise F klavye çeşididir. F harfiyle başlıyor. A, E, M gibi harfler ortada kolay yerde birleştirilmiş. Aslında Türklerin tasarladığı klavye F klavye olması gerekirken biz Q klavye, İngilizlerin tasarladığı klavyeye alışmışız. Yalnız Türkçe karakterleri eklemişiz. Normalde onlarda yok. Ü, I, yumuşak G, Ç, Ö gibi harfler İngiliz normal Q klavyede bulunmuyor. Bizim kullandığımız klavye kısaca Türkçe Q klavye çoğunlukla arkadaşlar. Tabi siz evde kendi klavyenize de bakabilirsiniz hangi tür klavye olduğuna.
İlk harfi hangisi ise odur. Tekrar etmiş olayım. Evet, bu da multimedya klavye. Multimedya demek ses tuşu olan klavyelere, bakın burada ses tuşu da var şurada. Bunlar ne diyormuşuz biz? Multimedya klavye ve diğer tuşlar da var, yardımcı tuşlar. Böyle klavyelere biz multimedya klavye diyoruz. Tabi siz evdeki klavyenize bakıp hangi tür klavye olduğuna yine karar verebilirsiniz. Bir de daha az kullanılan ergonomik klavye, yani konforlu kullanımı kolay bir klavye çeşidi daha var. Bu klavyeyi çok yazı yazan insanlar tercih ediyor. Eller bakın sola ve sağa doğru ayrılıyor. Dolayısıyla daha kolay yazı yazabiliyorsunuz bileğiniz yorulmadan. Böyle de bir klavye var ama çok fazla kullanılmıyor, çok fazla satılmıyor arkadaşlar. Ama bilmeniz gerekiyor ergonomik klavye. Kablosuz klavye mouse setini göstermek istedim. Şurada kablosuz nasıl oluyor diye soran öğrencilerimiz oluyor. Burada bir USB giriş verici diyelim mi? Tabii verici var. Burada bir verici var. Klavyemiz ve mouse'umuzun sinyallerini alıp bilgisayara iletiyor. O zaman bu alıcı diyelim, yanlış söyledim. Bir alıcı takıyorsunuz USB'ye, bilgisayarın USB'sine. Ondan sonra klavye ve mouse'u tanıyor. Tabii klavye ve mouse'un pilleri olacak arkadaşlar. Pilsiz çalışamaz. Bu da kablosuz klavye mouse. Ekran, dış donanım dediğimizde en çok aklımıza gelen, ilk aklımıza gelen donanımlardan, birimlerden birisi ekrandır, monitör diğer adıyla. Bilgisayarın görüntü donanımıdır. Bilgisayarda yapılan işlemleri görmemizi sağlar. Yani ekran kartının gönderdiği görüntüleri, bilgisayar kasasının içindeki ekran kartının gönderdiği, ekran kartını da göstereyim arkadaşlar. Daha sonra geleceğiz aslında. Ekran kartının gönderdiği, oluşturup gönderdiği görüntüleri gösteren donanıma biz ne diyoruz? Monitör diyoruz ya da ekran diyoruz. İki çeşit ekran var. Arkası kalın olan daha eski tip bunlar. Tüplü ekran dediğimiz, CRT dediğimiz ekranlar. Bir de LCD şu an kullandığımız ince ekranlardan oluşuyor. Tabi dokunmatik LCD ekranlar da var. Tabletlerde de var. İşte laptoplarda da var artık dokunmatik kalemli. Ama normal teknoloji olarak nedir onlar? LCD ekran diye geçiyor. İnceler LCD, kalınlar tüplü ekran diye geçiyor arkadaşlar. Kasa, bilgisayarın kasası ne işe yarıyor? Tüm parçaları bir arada tutup koruyan Bir donanım, önemli bir donanım aslında. Bir kutu gibi düşünebiliriz. Bu kutu ne yapıyor? İçindeki donanımları, işte işlemci, ekran kartı, hard disk, RAM gibi parçaları, iç donanımları içinde tutup koruyan ve bir arada tutulmasını sağlayan bir kutu diyelim. Buna biz kasa, iskelet sistemi olarak da düşünebiliriz arkadaşlar. Sadece bilgisayarın kasası yok. Bakın burada laptop kasası var. Laptopu koruyor. Açmış bakın burada tamirci. Yine burada telefonun da kasası var. Telefonun dış koruyan bir kasası var. İçinde önemli işte bataryası var. Kamerası var. İç donanım olarak yine e, işte işlemcisidir, anakartıdır. Hepsi bulunuyor. Kasa bilgisayarın koruyan bir veya bir ve bir arada tutan bir parça arkadaşlar. Yazıcı printer diye de geçiyor. Çıktı aldığımız, yani kağıda çıktı aldığımız bir donanım. Bilgisayarın içinde bir resim var. Onu kağıda dökmek istiyoruz veya bir ödevimiz var. Bunu kağıda dökmek istiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Yazıcı kullanmamız gerekiyor. Kimimizin evinde yazıcı var, kimimizde yok. Kim yazıcı çeşitleri var. Şu alttaki evlerde olan mürekkep püskürtmeli yazıcı. Bakın zaten renkli bir yazıcı olarak görünüyor. Üstünde de tarayıcısı da var. Aynı zamanda tarayıcı işlevi de var. Ama biz yazıcıya odaklanalım. Eğer renkliyse bu şekilde genellikle ne diyebiliriz buna? Mürekkep püskürtmeli yazıcı. Ama şu yazıcı genelde iş yerlerinde veya daha çok çıktı alınan yerlerde kullanılan yazıcı. Buna lazer yazıcı diyoruz. Genellikle de %90 siyah beyaz olarak çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir donanım var. Bu yazıcıların görevi neymiş? Çıktı almak. Hoparlöre bakalım. Hoparlör dur, tarayıcıyı da yazıcıdan sonra koyayım. Hoparlörü birazdan anlatayım. Şimdi tarayıcı yazıcıyı gösterdim. Bakın buradaki yazıcının üstünde bir açılan kapak var. Burada bir tarayıcı var. Bu yazıcının işlevlerinden biri de taramak. Peki tarayıcı ne işe yarıyor? Ayrı olarak da satılıyor. Bir resmi, yazıyı veya şekli bilgisayara aktarmayı sağlıyor. Yazıcının tam tersi görevi yapıyor. Yazıcı ne yapıyordu? Bilgisayardaki olarak bir resmi kağıda döküyordu. Bu tarayıcı da kağıttaki bir resmi bilgisayara aktarmamızı sağlıyor. Bunun içine eski resimlerimizi, düğün resimlerimizi koyuyoruz ve tarama düğmesine bastıktan sonra bilgisayarımızda resim olarak, resim dosyası olarak oluşacaktır arkadaşlar.
Yazıcının tam ters görevi yapıyor. Peki hoparlöre gelelim. Hoparlör de bilgisayardaki çalan sesi işitmemizi sağlayan bir donanım. Hepiniz biliyorsunuz. Sesi açıp kapatabiliyoruz. 2 artı 1, 5 artı 1 gibi seçenekleri var. Sesi dışarı veriyor. Kulaklık da aynı şekilde. Kulaklık da sesi dışarı veriyor. Dışarı derken kulağımıza veriyor arkadaşlar. Bu da aynı görevi görüyor. Peki mikrofona geldik. Mikrofon sesi dışarı vermiyor. Tam tersine aslında sesi içeri alıyor. Yani seslerin bilgisayara aktarılmasını ve kaydedilmesini sağlıyor mikrofon. Özellikle yayıncılar, YouTuber'lar veya sesini kaydetmek isteyen herkes mikrofon alıp kullanabilir. Bazı bilgisayarlarda girişlerin yeri farklı, tek değil. Bazen de tek ama bazen de değil. O zaman nasıl takacağız bu kablonun ucunu kasanın arkasına? Yeşil yere neyi takacağız? Yeşile hoparlör ve kulaklığı takacağız arkadaşlar. Yeşil girişe. Peki şu giriş bakın burada. Mikrofonun girişi. O ise kırmızıya bağlanıyor. <clears throat> Mavi kullanmıyoruz arkadaşlar. Mavi eskiden kullanılıyormuş. Şu an biz kullanmıyoruz. Tekrar söylüyorum, bileceğimiz şey yeşile hoparlörü bağlıyoruz. Pembeye ise mikrofon girişini bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu ses kartı oluyor tabii ki. Ses kartına bağlamış oluyoruz. <clears throat> Yine bir önemli donanım web kamerası. Bilgisayara bağlayabildiğimiz dış donanımlardan biri. Yayıncılar görüntüsünü aktarabilmek için, görüntüsünü görebilmek için, insanlara gösterebilmek için web kamerası kullanıyor. Görüntülü görüşmelerde de kullanılıyor arkadaşlar. Diğer donanımımız oyun kumandaları. Dış donanım tabii bunların hepsi. Joystick, oyunlarda kullandığımız direksiyon seti ve gamepad. Bunların hepsi yine donanım olarak geçiyor arkadaşlar. Herkesin evinde bazıları bulunuyor olabilir bunların. Bulunan arkadaşlarımız yorumlara yazabilirler. Peki modem ne işe yarıyor hocam? Modem internete bağlanmamızı sağlayan bir cihaz. Wi-Fi kablosuz olarak veriyor bize. Wi-Fi dediğimiz şeyi sağlayan cihaz bu. Burada Türk Telekom var mesela, şeyi internete bağlamamızı sağlayan operatörlerden. Yine Kablo TV var. Yani uydu TV var. İnternet verebilen operatörlerden. Aklıma gelen Vodafone'un ev interneti var. İşte Turkcell'in ev interneti. Bu ev interneti oluyor arkadaşlar. Modem interneti sağlayan, interneti yayan, kablosuz olarak veren cihaz modemdir. Son olarak da kesintisiz güç kaynağı UPS diye geçiyor. Elektrik kesilmesi durumunda bilgisayara ek güç sağlayan, iş yerlerinde genellikle %90 kullanılan bir cihaz. Jeneratör gibi çalışıyor. Bilgisayarın kapanmasını engelliyor elektrik kesintisi durumunda ama çok az kullanılıyor arkadaşlar. Genel olarak donanımlar böyle. Yazacak yerimiz burası. Burayı muhakkak durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Uzun oldu biraz ama iyi günler arkadaşlar.